Her güzellik bulmuş desek yeridir. Dünyada huzur ve muhabbeti bulduysan, sağlam bir dost, seni arayan, sende efendim soran bir dost bulduysan ne mutlu sana. Dünyanın en büyük kazancı, en büyük nimeti, en büyük zenginliklerinden biri de budur. Güvenilir dost, arkadaştır. Öyle değil mi? Cuma'dan iyi arkadaş olur mu? Cuma'dan iyi dost. Kendinizi o güne hazırlarsanız o gün de size hazırlık yapacak. Mahşer günü, kıyamet günü size şehadet edecek. O haftanın seyidi efendim diyor ki bana diyor yaşlı bir zat, büyük bir e, yaşlı bir şeyh efendi diyor ki bana yukarıdan şiddetle baskı geldi. doksan yedide geldi o, doksan sekizde de orada o, o efendi duymuş. Efendim şunu şunu yapmayın dedi diyor. Vay efendim o adam bunadı diyorlar. Ben de buradan diyorum ki bunak sizsiniz. Bunak ayet hadisi hatırlamaz. Bu ayet hadisi hatırlıyor. doksan küsür yaşında. Bunak sizsiniz. O günlerde divanı bizim oturacak sergi zannedenler herhalde divan deyince öyle anlıyorlar. Sergi, oturulan kanepe filan, hani koltuk tarzı bir şeyler anlıyorlar. Divan öyle bir divan değil. Divan, Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin icabet ettiği, Allah'ın erlerinin, büyük velilerin toplandığı mekandır. Divan dedikleri budur. Yukarıdan bana şiddetle baskı geldiği dediği de odur. Ama sen ondan habersizsin, zavallısın. Adam diyor ki inanmıyorsanız gidin sorun. Öyle ya kardeşim. Siz de diyeceksiniz ki Mars kırmızıymış, ay mavi. Doğru mu hocam? Eyvallah. Doğru değilse niye konuşuyorsunuz ilhamdan, velilikten, evliyalıktan? Size gelince keramette, niye ona gelince rezalet? Cuma günü bir devri âlâ yapılır. Büyük devirdir yani. E bir de en büyük yani devir yapılır. Bir de büyük devir, devri âlâ vardır. Yıl sonunda yapılır. E yahu sen devir bilmen, devri âlâ bilmen. Sen devri âlâyı ancak Ahmet ölünce babayın arkasından yapılan devri zanneden. Öyle bir şey yok ki dinde. Dindeki senin günahların anlatılmaz. Efendim hayırlara yad edilir. Amel defterine iyi yazılsın diye iyiliğinden bahsedilir. Efendim anca para öyle filan satın alınamaz iman. O yüzden Allah'ı çok zikredin diyor Allah. Efendim tabi yeryüzüne dağılın. Neyi? Hastaları ziyaret edin, borçluları ziyaret edin, yardım edin. Hayırlılarınız bunlardır.
Efendim sıkıntıda olanların sıkıntısına, kabirde olanların kabirde ziyaretine gideceksiniz. Efendim yardım edeceksiniz borçlara. Daha ne? Ölmüş varsa götürüp defnedeceksiniz. Bunları en büyük rızık halinde ahirette ve dünyada sizin karşınıza çıktığını göreceksiniz. Hocam ben esnafım, ben efendim şeyim. Sen de iş başına, iş yerine geçeceksin. Efendim ibadetlerini, taatlarını Allah'ı zikretmekten alıkoymayacaksın. Bir on dakika, on beş dakikanı fazladan ayıracaksın. O yarım saatini ayıracaksın bir fazladan. Bir saatini ayıracaksın gerekirse ayırabildiğin kadar uzun. İbadetle, taatla, Fatiha ile, salatu selamla, Yasinlerle o kabirde biraz on dakika fazla geçireceksin. Dünyalık hırsın ve tamahın kırılsın diye ama. Ölümün varlığının anlayışına girin diye ama. Bizimki kabiri görüyor, oraya hiç kendisinin girmeyeceğini zannediyor. Dedesi öldü de babası ölmedi sanki, değil mi? Baban da ölecek sen de ama babandan önce senin girmeyeceğin ne malum. Hani bizim pirimiz, üstadımız Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri şöyle söylüyor. Bugünü düşünürüm, dün geçti, yarın var mı? Gençliğe de güvenmem. Ölen hep ihtiyar mı? Siz bakın bir gençlerin, çocukların ölüşüne, ihtiyarlardan çok fazla göreceksiniz. Çok fazla ölüyorlar. Haberiniz yok sizin. Sizin çocuğunuz hastalanmayınca çocuklar hastalanmaz zannediyorsunuz. Sizin büyükleriniz ölmeyince siz zannediyorsunuz siz ölmeyeceksiniz. Cuma günü ziyaret eden ziyaret edilir. İbadet edene Allah şefaat etmeyi, Cuma gününün şefaatinden Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de şefaat verilecek. Şefaat hakkı tanıdığında bugünler bizim hakkımızda şefaat etmeden şahit olacaklar. Beni ibadetle geçirdi ya Rabbi. Bana özen gösterdi ya Rabbi. Bu haftanın efendisi olarak beni yad etti ya Rabbi. Öyle ki mühür olduğumu bildi, beni tertemiz gusül aldı, ibadet etti, o günü benim e, sana tanzim etti ve şu saate kadar, ya çok basit, namazdan efendim bir saat fazla veyahut yarım saat fazla, on dakika fazla Allah için ayıramayacak mısın Müslüman? Hocam adam cumaya gitmiyor. Gitmiyor değil. Allah onu cumada istemiyor. Namazda istemiyor Allah. O varmıyor değil aslında. Allah onu orada istemiyor. Gönlü adama söylüyoruz. Bizim bir çocuğumuz vardı. Allah-u Teala salihlerden eylesin. Bak Allah taş eder seni dedim. Zahidim şöyle olur deyince bir güldü. Zahid dedim, sen zannediyorsun bedenin taş olur değil mi?
Evet dedi, dedim. Gönlün taş olur da huzuru ilahiye gelemezsin. Bir daha namaz kılamazsın, ibadet edemezsin. Nasıl sevindi? Doğru hocam, doğru, ben namazı kılamıyorum diye. Hemen anladı. Çocuktu ama o zaman. Çocuk anladı, bizimkinler anlayamadı ya. Hani evladım kim salmıyor? Efendim seni buraya katmayanlar beni de dışarıya salmıyor. Geçen hafta anlatmıştık değil mi? İşte bu asıl sen yapmıyorsun değil. Allah seni ne yapmıyor? Huzurunda istemiyor be insan. Çok tövbe et, çok istiğfar et. Allah seni cuma gününden mahrum etmesin. Arıyoruz cuma günü vatandaşı yok ya. Neredesin? Soruyorum. Cevap yok. Neredesin? Ya illaki bir ya cuma günü, cumartesi gününü ne yapacaksın? Allah'a ayıracaksın. Efendim ben cumartesi günü oturuyorum televizyonun karşısına veyahut arkadaşlarla muhabbete veyahut bilmem neye. Bugün benim din muhabbetim var. yirmi küsür senedir bana çevremden eşim, dostum, akrabam şöyle diyor. Sana gelmeyi istiyoruz ama işte yarın pazar, cumartesi günü de senin sohbetin var, kusura bakma. Ey Allah razı olsun. Sohbetten size bir zarar gelmez. Sohbettekiler de efendim sizi ısırıp filan etmez. Zarar verici bir insan zümresi değil. Niye korkuyorsunuz da cumartesi günü gelmekten diyorum. Yok ondan değil de şöyle rahat rahat konuşamayız canım filan diyorlar. Bakın en sevdiğiniz insanlar size cumartesi günü gelmeye çalışacaklar. Veya cuma saatinde müşteriniz on tane fazla gelecek. Eğer gitmemeye karar alıp müşteriyle ilgilenirseniz o müşteri mırın kırın edecek, cuma saatini geçirip size işi belki de vermeyecek. Alsanız da paradan hayır görmeyeceksiniz. Bakın ben size söyleyeyim. Gelin şunu adam gibi güzelce ne yapın. Ben bunları deneylerle sabit diyorum. Birçok insan yirmi bir senedir ben bunları görüyorum. Bıkmadan, usanmadan en sevdiğiniz insanlar cumartesi günü size gelmeye kalkarlar. Müşteri tam cuma saatinde sanki olmazsa olmaz gibi, sen bir hafta bir bak da ikinci haftaya nasıl erkenden geliyorsun bir bak. Hani Allah'ın rızasını almak için bir tane vatandaş, tabi alakası yok diyeceksiniz ama çok alakası var. Efendim Allah'ın rızası, efendim yüksek bir bayırda, yüksek bir tepede bir çınar ağacı varmış. Her giden o çınara bir bez bağlar, dilek dua eder, dilekte bulunurmuş. Murad ederlermiş, muratlarını isterlermiş. İmam Efendi'nin biri de buna abid, imam da demeyelim şimdi, imam önder, efendim ilmi bilen abid, ilim ehli bir zat manasına da gelir. Abid diyelim. Abid bir kimse, ibadet eden fakat ilmi az olan veya hiç olmayan demeyeyim ama az olan bir insan.
Bakarmış o ağaca bağlayanları, Allah'a tapmıyorlar, buradan medet umuyorlar diye efendim onlara kızar, buğz edermiş. Sonra da ibadetini, taatını arttırır, Allah'a dualar edermiş. Bir gün dayanamamış. Sabahın erken saatinde eline kocaman bir balta alıyor. Ben bunu Allah'ın rızası için bu çınar ağacını keseyim de bu millet buna bez bağlamasın diyor. Halbuki şöyle düşünse, bugün o, sen onu ağacı kessen bile onlar o ağacın kestiği yere bir taş dikerler, yine de tapınmaya devam ederler. Yani bir şekilde onlar zaten arayış içerisinde. Yani surete kalamış kimselerdir. Hani diyoruz ya hep, surette kalan insan odur münkir hem de şeytan. Yani başka bir şey değil, surete bakar bunlar. Efendim illa suret bulacaklar. Samiri'nin Musa aleyhisselatü vesselam gidince Musa aleyhisselatü vesselamın kavmi şöyle diyor. Peki ya Musa bize de bir tanrı yapsan da biz de tapınsak? Musa aleyhisselatü vesselam Rabbi Zülcelal Hazretleri ile görüşmeye gidince Samiri denen bir zat oradan çıkar ve Cebrail aleyhisselatü vesselam'la bir hak ve hakikat gördüğünü, oraya bastığını o topraktan alır ve oradaki mücevherattan bir buzağı yapar. Allah da o buzağdan bir ses üflettirir, rüzgarlar estikçe böyle bu bu falan böğürür gibi bir ses çıkarttırır. Musa aleyhisselatü vesselam gelmeyince Harun aleyhisselatü vesselam'a da laf düşürmüyorlar, karıştırmıyorlar. Efendim buna başlıyorlar tapınma. Her güzellik bulmuş desek yeridir. Dünyada huzur ve muhabbeti bulduysan, sağlam bir dost, seni arayan, sende efendim soran bir dost bulduysan ne mutlu sana. Dünyanın en büyük kazancı, en büyük nimeti, en büyük zenginliklerinden biri de budur. Güvenilir dost, arkadaştır. Öyle değil mi? Cuma'dan iyi arkadaş olur mu? Cuma'dan iyi dost. Kendinizi o güne hazırlarsanız o gün de size hazırlık yapacak. Mahşer günü, kıyamet günü size şehadet edecek. O haftanın seyidi efendim diyor ki bana diyor yaşlı bir zat, büyük bir e, yaşlı bir şeyh efendi diyor ki bana yukarıdan şiddetle baskı geldi. doksan yedide geldi o, doksan sekizde de orada o, o efendi duymuş. Efendim şunu şunu yapmayın dedi diyor. Vay efendim o adam bunadı diyorlar. Ben de buradan diyorum ki bunak sizsiniz. Bunak ayet hadisi hatırlamaz. Bu ayet hadisi hatırlıyor. doksan küsür yaşında. Bunak sizsiniz.
O günlerde divanı bizim oturacak sergi zannedenler herhalde divan deyince öyle anlıyorlar. Sergi, oturulan kanepe filan, hani koltuk tarzı bir şeyler anlıyorlar. Divan öyle bir divan değil. Divan, Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin icabet ettiği, Allah'ın erlerinin, büyük velilerin toplandığı mekandır. Divan dedikleri budur. Yukarıdan bana şiddetle baskı geldiği dediği de odur. Ama sen ondan habersizsin, zavallısın. Adam diyor ki inanmıyorsanız gidin sorun. Öyle ya kardeşim. Siz de diyeceksiniz ki Mars kırmızıymış, ay mavi. Doğru mu hocam? Eyvallah. Doğru değilse niye konuşuyorsunuz ilhamdan, velilikten, evliyalıktan? Size gelince keramette, niye ona gelince rezalet? Cuma günü bir devri âlâ yapılır. Büyük devirdir yani. E bir de en büyük yani devir yapılır. Bir de büyük devir, devri âlâ vardır. Yıl sonunda yapılır. E yahu sen devir bilmen, devri âlâ bilmen. Sen devri âlâyı ancak Ahmet ölünce babayın arkasından yapılan devri zanneden. Öyle bir şey yok ki dinde. Dindeki senin günahların anlatılmaz. Efendim hayırlara yad edilir. Amel defterine iyi yazılsın diye iyiliğinden bahsedilir. Efendim anca para öyle filan satın alınamaz iman. O yüzden Allah'ı çok zikredin diyor Allah. Efendim tabi yeryüzüne dağılın. Neyi? Hastaları ziyaret edin, borçluları ziyaret edin, yardım edin. Hayırlılarınız bunlardır. Efendim sıkıntıda olanların sıkıntısına, kabirde olanların kabirde ziyaretine gideceksiniz. Efendim yardım edeceksiniz borçlulara. Daha ne? Ölmüş varsa götürüp defnedeceksiniz. Bunları en büyük rızık halinde ahirette ve dünyada sizin karşınıza çıktığını göreceksiniz. Hocam ben esnafım, ben efendim şeyim. Sen de iş başına, iş yerine geçeceksin. Efendim ibadetlerini, taatlarını Allah'ı zikretmekten alıkoymayacaksın. Bir on dakika, on beş dakikanı fazladan ayıracaksın. O yarım saatini ayıracaksın bir fazladan. Bir saatini ayıracaksın gerekirse ayırabildiğin kadar uzun. İbadetle, taatla, Fatiha'yla, salatu selamla, Yasinlerle o kabirde biraz on dakika fazla geçireceksin. Dünyalık hırsın ve tamahın kırılsın diye ama. Ölümün varlığının anlayışına girin diye ama. Bizimki kabiri görüyor, oraya hiç kendisinin girmeyeceğini zannediyor. Dedesi öldü de babası ölmedi sanki, değil mi? Baban da ölecek sen de ama babandan önce senin girmeyeceğin ne malum. Hani bizim pirimiz, üstadımız Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri şöyle söylüyor.
Bugünü düşünürüm. Dün geçti. Yarın var mı? Gençliğe de güvenmem. Ölen hep ihtiyar mı? Siz bakın bir gençlerin, çocukların ölüşüne, ihtiyarlardan çok fazla göreceksiniz. Çok fazla ölüyorlar. Haberiniz yok sizin. Sizin çocuğunuz hastalanmayınca çocuklar hastalanmaz zannediyorsunuz. Sizin büyükleriniz ölmeyince siz zannediyorsunuz siz ölmeyeceksiniz. Cuma günü ziyaret eden ziyaret edilir. İbadet edene Allah şefaat etmeyi, Cuma gününün şefaatinden Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de şefaat verilecek. Şefaat hakkı tanıdığında bugünler bizim hakkımızda şefaat etmeden şahit olacaklar. Beni ibadetle geçirdi ya Rabbi. Bana özen gösterdi ya Rabbi. Bu haftanın efendisi olarak beni yad etti ya Rabbi. Öyle ki mühür olduğumu bildi, beni tertemiz gusül aldı, ibadet etti, o günü benim e, sana tanzim etti ve şu saate kadar, ya çok basit, namazdan efendim bir saat fazla veyahut yarım saat fazla, on dakika fazla Allah için ayıramayacak mısın Müslüman? Hocam adam cumaya gitmiyor. Gitmiyor değil. Allah onu cumada istemiyor. Namazda istemiyor Allah. O varmıyor değil aslında. Allah onu orada istemiyor. Gönlü adama söylüyoruz. Bizim bir çocuğumuz vardı. Allah-u Teala salihlerden eylesin. Bak Allah taş eder seni dedim. Zahidim şöyle olur deyince bir güldü. Zahid dedim, sen zannediyorsun bedenin taş olur değil mi? Evet dedi. Dedim gönlün taş olur da huzuru ilahiye gelemezsin. Bir daha namaz kılamazsın, ibadet edemezsin. Nasıl sevindi? Doğru hocam, doğru, ben namazı kılamıyorum diye. Hemen anladı. Çocuktu ama o zaman. Çocuk anladı, bizimkinler anlayamadı ya. Hani evladım kimse almıyor. Efendim seni buraya katmayanlar beni de dışarıya salmıyor. Geçen hafta anlatmıştık değil mi? İşte bu asıl sen yapmıyorsun değil. Allah seni ne yapmıyor? Huzurunda istemiyor be insan. Çok tövbe et, çok istiğfar et. Allah seni cuma gününden mahrum etmesin. Arıyoruz cuma günü vatandaşı yok ya. Neredesin? Soruyorum. Cevap yok. Neredesin? Ya illaki bir ya cuma günü, cumartesi gününü ne yapacaksın? Allah'a ayıracaksın. Efendim ben cumartesi günü oturuyorum televizyonun karşısında veyahut arkadaşlarla muhabbete veyahut bilmem neye. Bugün benim din muhabbetim var. yirmi küsür senedir bana çevremden eşim, dostum, akrabam şöyle diyor.
Sana gelmeyi istiyoruz ama işte yarın pazar, cumartesi günü de senin sohbetin var, kusura bakma. Ey Allah razı olsun. Sohbetten size bir zarar gelmez. Sohbettekiler de efendim sizi ıstırıp filan etmez. Zarar verici bir insan zümresi değil. Niye korkuyorsunuz da cumartesi günü gelmekten diyorum. Yok ondan değil de şöyle rahat rahat konuşamayız canım filan diyorlar. Bakın en sevdiğiniz insanlar size cumartesi günü gelmeye çalışacaklar. Veya cuma saatinde müşteriniz on tane fazla gelecek. Eğer gitmemeye karar alıp müşteriyle ilgilenirseniz o müşteri mırın kırın edecek, cuma saatini geçirip size işi belki de vermeyecek. Alsanız da paradan hayır görmeyeceksiniz. Bakın ben size söyleyeyim. Gelin şunu adam gibi güzelce ne yapın. Ben bunları deneylerle sabit diyorum. Birçok insan yirmi bir senedir ben bunları görüyorum. Bıkmadan, usanmadan en sevdiğiniz insanlar cumartesi günü size gelmeye kalkarlar. Müşteri tam cuma saatinde sanki olmazsa olmaz gibi, sen bir hafta bir bak da ikinci haftaya nasıl erkenden geliyorsun bir bak. Hani Allah'ın rızasını almak için bir tane vatandaş, tabi alakası yok diyeceksiniz ama çok alakası var. Efendim Allah'ın rızası, efendim yüksek bir bayırda, yüksek bir tepede bir çınar ağacı varmış.